Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi profil kısmında bulunan e, son e, komut olan nokta komutlarına bakacağız. Nokta komutlarımızı şu şekilde e, ayırdık. İlk komuta baktığımızda point by clicking kısmında nereye tıklarsak bir nokta atıyor. Çift tıkladık, komutun sürekli olarak aktif ettik. Bu şekilde istediğimiz yere bir tıkla nokta oluşturabiliyoruz. Çift E S C komuttan çıktık ve noktalarımızı sildik. İkinci e, kısım ise koordinat, e, referans koordinat e, merkezine belli uzaklıkta hem dikeyde hem yatayda değerler vererek e, bir nokta atayabiliyoruz. Bu şekilde. E, şuradan biraz zoom out yapalım. Şunları e, temizleyelim, yana koyalım. Bu şekilde istediğimiz uzaklığa bir nokta atabiliyoruz. Tabii e, polar şekilde de e, bunu yap e, yapabiliriz. Tekrar e, komutumuza tıklayalım. İlk önce burada e, merkez noktasına e, noktamızın uzaklığını giriyorduk. Mesela bu değeri iki yüz olarak girelim. Açı ise yetmiş beş derece olsun. E, tabii şimdi e, burada şöyle bir şey var. E, OK dedik. Bakın. E, bu kez bir değişik referans olarak bizim sıfıra almadı. En son noktamıza göre attı. Bunun sebebi çünkü e, biz e, en son noktamız seçiliydi. Boşluğa tıklayıp onu bırakmadık. O yüzden e, referans olarak bizim noktamızı aldı. Ona iki yüz milimetre uzaklıkta ve yatayda yetmiş beş derece e, açı yapan bir nokta atmış oldu. Yani e, bunu unutmayalım. C A D ya da e, çizdiğimiz e, unsurların e, aktifliğini e, aktifliğinden e, çıkmak için mutlaka boşluğa tıklamamız gerekiyor. Sonraki nokta kısmına bakarsak ise burada e, şu şekilde e, çeşitli simetrik noktalar atmak amacıyla kullanıyoruz. Mesela bir tane dairemiz var diyelim. E, komutumuzu aktif ettik. Dairemizi tıkladık. Burada açılan e, e, menüye baktığımızda mesela burayı sekiz eşit aralıkta noktaya bölsün. OK dedik. Görüldüğü gibi ara mesafeleri birbirine eşit sekiz tane e, burada nokta oldu. Biz bu noktaları mesela şimdi line komutuyla birleştirirsek, line komutuna e, şuradan gelelim. Profile komutuna da gelebiliriz. Bunları şu şekilde seçelim. Bakın şimdi bir sekizgen çiziyoruz. İstersek burada ongen de çizebiliriz. Ee, son noktayı seçemedik ama olsun. E S C ile çıktık. Şunu da silelim. Trimle diğer kısımları temizleyerek burada çokgenimizin e, çizimini rahat bir şekilde yapabiliriz. Diğer bir komut ise e, kesişim, e, iki çizginin kesişimine veya farklı iki unsurun e, kesişimine nokta atmak amacıyla kullanılıyor. Mesela şu şekilde iki tane çizgimiz var diyelim.
E, şu şekilde veya e, bu sadece e, çizgi olmayabilir. Bir tane de şöyle kesişen bir e, dairemiz olsun. Şu şekilde. E, bu gibi kesişimlere nokta atmak için birinci unsuru seçtim, dairemi seçtim. Bakın kesiştiği yerlere nokta attı. Ee, tekrar şu ikisi arasına bir nokta atmasını istiyorum. Bakın buraya da bir nokta attı. Ee, kesişimlere nokta atmak amacıyla bu komutu kullanıyoruz. Herhangi bir noktamız olsun şu şekilde. Şuraya bir nokta atalım. Şöyle. Ee, boşluğa tıkladık. Bu noktanın, e, seçtiğimiz bu noktanın şu daireye en kısa e, şekilde ve dik olarak project ederek o noktaya, e, o, o kısmı bir nokta atmak için bu komutu kullan-, kullanıyoruz. Yine aktif edip noktamızı seçip nereye dik olarak bir nokta atmak istiyorsak o unsuru seçtiğimizde, e, seçtiğimizde oraya da e, bu şekilde bir e, projection'la e, nokta atacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.